Videolarınızı kaydet, videolarınızı düzenleyebilirsiniz buradan arkadaşlar. Bu böyle bir video şu şekilde. Şöyle çalıştıralım. Şöyle bir video arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda bakın şu arka taraflarda da su akıyor ama ben bu suyu durduracağım. Bu su duracak, diğerleri akacak arkadaşlar. Böyle bir çalışma yapacağım. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle bu e, nasıl açtım? Dosya menüsünden aç dedim ve oradaki videoyu tekrar göstereyim hatta. Dosya menüsünden aç dedim. Buradaki akan su dosyasını açtım. Yani ben bunun nasıl e, şey olduğunu göstereyim. Şöyle bir şey yapacağız. Şu şekilde çalıştırdığım zaman bakın diğer arka kısımdaki yerler akıyor. Burası durmuş bir şekilde. Gördünüz mü? Aynı zamanda şu yazıyı ekledim. Şunun işim bitti gençler. Şu şekilde bir çalışma. Şimdi bunu kapatıyorum. Dosya menüsünden açla şu akan su videosunu açıyorum. Şimdi bana bunun nesi lazım? Bir resmi lazım. Yani bu videonun kendisi normalde gördüğünüz gibi zaman çizelgesinde açıldı. Çünkü bir video olduğu için zaman çizelgesinde açılır. Şimdi bunu sağ tuş yaparak e, akıllı nesneye dönüştürüyorum. Akıllı nesneye dönüştürdükten sonra bunun sadece bir e, ön görüntüsünü almak için nasıl yapıyordum Kemal? Sadece görselin resmi lazım bana. Kemal cevapla.
Efendim hocam. <clears throat>
Kemal e, ekranı bırakıp gidiyor musun yoksa?
Yok hocam, asla öyle bir şey yapmıyorum. Öyle bir şey yapsam zaten dediğinizi anlamazdım.
Şimdi şöyle yapıyoruz gençler. Sorumu anladınız mı bilmiyorum. Bu görselin fotoğrafını, görselin resmini alacağım. Nasıl yapıyorum? C T R L A ile seçtim. Kontrol C diyorum.
Kopyalayıp yapıştır.
Kontrol V diyorum. Buraya bu e, videosu oluyor. Bu da görseli oluyor. Şimdi bunu şuraya yukarı alıyorum. Şu şekilde görselin resmini yukarıya aldım arkadaşlar. Yukarıya aldıktan sonra maskelemeye basacağım. Bakın normalde maskelemede nasıl oluyordu? Burası siyah oluyordu. Bu siyah yapabilmem için görüntü ayarlamalardan ters çevir diyorum. Bakın siyah oldu gördüğünüz gibi. Sonra Durdurmam, e, durdurmamı istenen yer neresi? Şu e, görsel. Ne yapıyorum bunu fırçayla? Orayı maskeliyorum. Aslında arka tarafta videom var. Maskeleme yaptığım için videoyu, e, resmin görüntüsünü burada ne yapacağım? Maskeleme yapacağım. Yani e, burası resim, resmi maskeleyeceğim videoya. O yüzden fırçayı kullanacağım. Fırçanın nasıl olması lazım? Burada seçili hale getiriyorum. Hmm. Evet. Bir de şu resmin gençler bakın buraya gel, buraya direkt aktarılıyor. Bunu en başa getirmem gerekiyor. O yüzden uyarı verdim. En başa getiriyorum ve ta ki sona doğru uzatıyorum. Şimdi burasının siyah yapıyorum. Şöyle pardon beyaz yapıyorum fırçayı. Bakın burayı maskeliyorum. Şu şekilde. Suyun olduğu yeri maskeliyorum. Şu şekilde bakın suyu maskeledim. Şimdi çalıştırdığım zaman bakın ne oldu? Burası donmuş bir şekilde duruyor. Diğer yerlerde su akıntısı meydana gelebiliyor. Yani videolarınızda bazı şeyleri durdurmak istediğinizde ne yapabilirsiniz? Bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya yazı da ekleyebilirsiniz. Durduruyorum şimdi. En başa geliyorum. Mesela buraya bir yazı ekleyelim. Biraz önce yaptığımız gibi. T aracını aldım. Videoda suyu durdurma diyelim. Şurada rengini değiştirelim. Evet. Bunu yaptıktan sonra mesela bakın farklı bir zaman çizelgesine geldi. Burada şu özellikleri açıyorum. Dönüştür diyor mesela. Dönüştür özelliği kalktı. Buraya gelince Mesela tekrar gelsin. Fakat burada bu boyuttayken buradaki boyutunu küçültelim. C T R L T diyorum. Şu şekilde küçültüyorum. Hatta şöyle hem alta şöyle C T R L T dedik. Hem alta hem e, shift'e bastığınız zaman merkezden küçültür ve küçülttükten sonra da opaklığını da şimdi geliyorum buraya. Şimdi opaklığını da ayarlayacağım. Geldim buraya. Burayı ekledim. Burada yüzde yüz gözükecek. Buraya geliyorum. Burada da düşürüyorum. Çalıştıralım şimdi. Hem başka bir şey daha eklemiş oldum. Bakın yazım küçülüyor. Videom oynuyor aynı zamanda, hem de bu su görüntüsünü durdurmuş oldum. Bu şekilde buraya kadar yazım duracak. Bundan sonra yazı değil video oynayacak arkadaşlar. Video da zaten en başından beri oynuyor. Yani buraya yazılar ekleyerek, şekiller ekleyerek opaklığını, büyüklüğünü, stilini değiştirme işlemlerini buradan yaparak farklı animasyon seçenekleri de yapabilirsiniz. Farklı bir derste de animasyonla ilgili bir tane örnek yaparız. Bunlar video ile ilgili özellikler arkadaşlar. Dediğim gibi bunu kaydetmek için ne yapıyoruz? Şuradaki ok düğmesine basıyoruz. Adını değiştiriyoruz. Yerini belirliyoruz. Yüksek kalite e, bu şekilde ayarlarını yaptıktan sonra görüntüyü oluştur diyor. Bu şekilde video dışarı aktarılıyor. İşte uzunluğuna göre videonun e, kapasitesine göre bu işlemin hızı daha azalabilir ya da artabilir. Burada da videoda suyu dondurma, suyu durdurma özelliğini yapmış olduk.